Merhaba, bu videoda sizlere Lenovo'nun bir alt markası olan Lecoo firmasının üretmiş olduğu DS101 masaüstü soundbar speaker ürününü inceleyeceğim. İnceleme esnasında cihazı powerbank'ime bağlayacağım ve MP3 çalarımla cihazın kullanımını size göstereceğim. Aynı zamanda bir voltaj monitörü kullanarak cihazın USB portundan kaç miliamper akım çektiğini, yani güç tüketimini sizlere göstermeye çalışacağım. Aynı zamanda şerit metremi kullanarak cihazın fiziki ölçülerini ölçerek sizlere göstereceğim. Videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu konuda desteklerinizi bekliyorum. Cihazın kutusu bu şekilde. Kutunun arka tarafında Türkçe dili dahil teknik özellikleri yazılmış. Çıkış gücü 2x5 Watt olarak belirtilmiş. Hoparlörün çap ölçüsü 2 inç boyutunda. Cihazın frekans aralığı 60 Hz ile 20 kHz aralığında. Cihazın çalışması için 1000 mAh yani 1 amper civarında bir akım gerekmekte. Cihaz DC 5 voltla çalışıyor. Yani bir cep telefonu şarj adaptörü ile ya da bir powerbank yardımıyla cihazı çalıştırmak mümkün. Ses girişi burada AUX ve Bluetooth olarak gösterilmiş ama cihazın kutusunun üzerinde de herhangi bir Bluetooth logosu göremedim. Belki bu BT yani Bluetooth yazısı bir basım hatası olabilir. Bundan emin değilim. Cihazı incelerken ortaya çıkacaktır. Bu kısmın fotoğrafını ayrıca ekrana koyarım. Oradan net bir şekilde görürsünüz arkadaşlar. Şimdi cihazı kutusundan çıkaralım ve birlikte inceleyelim. Cihazın kutulamasını oldukça beğendim. Cihazın kenarlarına kalınca sağlam bir köpük koyulmuş. Şu şekilde cihazın kenar kısımları köpükle sağlam alınmış. Bu kutuyla bile kargoya verilse dahi herhangi bir sorun oluşacağını düşünmüyorum normal şartlarda. Ve bir de kullanım kılavuzu çıkıyor. Türkçe dilde yine kullanım kılavuzu içerisine yazılmış. Cihaz kutudan bu şekilde çıkıyor. Uzunca bir ses kablosu, ses ve güç kablosu. Kablonun ucunda elektrik beslemesi için bir erkek USB kablo ucu ve 3,5 mm bir ses jackı kablo ucunda mevcut arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Speaker'ın genel olarak özelliklerine, görünümüne, fiziki biçimine baktığımızda alt kısımda şu şekilde oldukça sağlam görünen ve içerisi kalınca bir sert süngerle doldurulmuş iki adet ayak var gördüğünüz gibi. Ön kısma baktığımızda bir takım elbisenin kumaşını andıran bir kumaş kullanılmış. Oldukça güzel bir görünümü var. Hissi de çok güzel.
Üst kısımda herhangi bir düğme, buton bulunmuyor. Cihazın arka kısmına baktığımızda bakın burada cihazın sağ ve sol kenarında yer alan RGB aydınlatmanın açma kapama anahtarı buraya koyulmuş. Buradan bu RGB aydınlatmayı açıp kapatabiliyoruz. Bu güzel düşünülmüş. Şu kısımda ses ayar ve açma düğmesi var. Buradan öncelikle çevirerek bakın bir klik sesi çıkıyor ve bu düğmeyi çevirerek ses şiddeti ayarlanıyor. Daha sonra tekrar cihazı kapatmak istediğimizde bu şekilde kapatarak cihazı kapalı konuma getiriyoruz arkadaşlar. Cihazın uzunluğunu size göstereyim. Yaklaşık olarak 41 santimetre civarında şu kenarlar arasında bir mesafe var. Açma kapama anahtarında düşündüğümüzde 41,5 santimetre civarında bir uzunluğa sahip. Şu şekilde de 63 milimetre civarında bir yüksekliği var. Yaklaşık olarak da 8 santimetre civarında bir derinliği var. Dediğim gibi şu sol kenarda ve sağ kenarda şu şekilde şeffaf olmayan beyazca bir plastik kullanılmış. Bu plastik RGB aydınlatmanın renklerini yansıtıyor etrafa. Şurada bir etiket yer alıyor. Kutu üzerindeki teknik bilgilerin yazdığı etiketi cihazın kenarına da yapıştırmışlar. Cihazın fiziki özellikleri, görünüşü, dokusu bu şekildeydi. Şimdi cihazı birlikte çalıştıralım. Bunun için bir powerbank kullanacağım. Powerbank'ime şu şekilde bir voltaj monitörünü takıyorum. Daha net görmeniz için ışığı kapatıyorum. Cihazın USB kablo ucunu voltaj monitörüne bağladım. MP3 çalarımı açıyorum. Zaten açıkmış. Buradan telif hakkı olmayan YouTube kanalımda bazen kullandığım bir müziği oynatarak cihazı test etmeye çalışacağım. Açma anahtarını çevirerek cihazı açıyorum.
Line in mode.
Cihazı açtığımda Line in Mode diye bir anons oynatıyor çok düşük bir seste. Evet, şu an cihazın sesini minimumdan maksimuma doğru açıyorum. MP3 çalarımın ses seviyesi en sonda. Şu an cihazın sesi maksimumda. Yaklaşık olarak 50-60 miliamper civarında bir akım çekiyor. Yalnızca müzik oynatma modundayken. Aydınlatmayı açtığım zaman elektrik tüketimi daha da artacaktır. Şu an bir gece sessizliğinde dinlenebilecek kadar kısık bir seste cihazı oynatıyorum. Bakın fazla bir akım çekmiyor. Daha doğrusu çekiyor ama ekranın sayısal çözünürlüğü çok düşük olduğu için ayrıntılı olarak miliamper cinsinden göstermiyor. Yani çok az akım çektiği için.
Şu an yine maksimumda. Bakın 60 miliamper, 70 miliamper. Yani maksimum 100 miliamper civarında ve ortalama olarak da 30-40 miliamper civarında bir akım çekiyor arkadaşlar. Bu da powerbank gibi enerji kapasitesi sınırlı cihazlara çok uygun olduğunu düşünüyorum bu cihazın. Güç tüketiminin az olmasından kaynaklı olarak. Şöyle yapalım. Şimdi şu düğmeye basarak bakın RGB aydınlatmasını açtım. Güzel görünüyor. Ben beğendim açıkçası. Zamanla rengin tonu değişiyor. Bu şekilde. Şimdi telefonumu kullanarak Bluetooth'u var mı yok mu onu aratmak istiyorum. Telefonumun Bluetooth'unu açtım. Evet, şu an ilginç bir şekilde DS101'i buldu arkadaşlar. Demek ki cihazda Bluetooth özelliği varmış. Şimdi şöyle yapalım.
Line in mode.
Ses jack'ını MP3 çalarımdan çıkardım. Şimdi cihazı telefonuma bağlamaya çalışacağım.
Connected.
Evet, bağlandığını söyledi İngilizce dilinde. Hemen Turuncu Tornet YouTube kanalını açarak sizlere bir tane videomu dinletmek istiyorum.
Merhaba, bu videoda sizlere Greenote GSC50 model kablosuz dikey elektrikli süpürgeyi inceleyeceğim. İncelemeye geçmeden önce kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu konuda desteklerinizi bekliyorum. Bu süpürge uzun zamandır dikkatimi çekmekteydi. Amazon üzerinde satışta olan bir ürün. Aynı zamanda Türkiye'den de kullanıcıların yorumlarını görünce daha
Evet, gördüğümüz gibi cihazın Bluetooth özelliği de var ama kutu üzerine logo olarak basılmamış. Yalnızca kutu arkasındaki teknik özellikler tablosunda Bluetooth özelliği olduğu yazılmış. Aslında ben videoyu çekmeden önce internette araştırdım. Bazı satış sitelerinde Bluetooth özelliği yazılmamış. Bazı satış sitelerinde ise Bluetooth özelliği başlık kısmında belirtilmiş. Ama gördüğünüz gibi cihazın Bluetooth özelliği var arkadaşlar. Yani cihazın genel olarak kullanımı, kenarındaki RGB aydınlatmanın görünüşü, tarzı, yanıp sönmesi, renklerin değişimi bu şekildeydi. Bu cihazı ben yaklaşık 2-3 gün boyunca kullandım, denedim, test ettim. Bu kullanımımdan dolayı olarak ben de cihazla ilgili bazı fikirler oluştu. Şimdi bu fikirleri sizlere sunmak istiyorum. Bu cihazla ilgili görüşlerimi cihaz kimlere uygun ve kimlere uygun değil şeklinde iki ana başlık altında sizlere ifade edeceğim. Bu cihaz kimlere uygun arkadaşlar? Laptopunun zayıf ses gücünü kuvvetlendirip sesi daha güçlü ve baslı hale getirmek isteyenlere uygun olduğunu düşünüyorum.
Cihazın Bluetooth bağlantısı da olduğu için bir telefon şarj aletine ya da bir powerbank'e bağlayıp cihazı laptopa bağlı bir şekilde kullanarak zayıf durumunu güçlendirerek daha baslı bir şekilde ses dinlemek isteyen kişilere uygun bir cihaz olduğunu düşünüyorum. Bunun yanında telefonuyla radyo dinlemek isteyenlere de uygun olduğunu düşünüyorum. Hatta şimdi cihazı şöyle yapalım, radyoya bağlayalım.
Line in mode.
MP3 çalarımı radyo moduna alacağım.
Saat 20'ye kadar. İşte bugünkü ruh halimize, duygu durum orayı irdelemeden o
Radyosu da bu şekilde arkadaşlar. Daha doğrusu radyo sesini yansıtma şekli bu şekildeydi. Oldukça 80'li yıllarda, 90'lı yıllarda dedelerimizde bulunan büyükçe, oldukça baslı bir ses çıkaran büyük boy radyolara benzer bir ses çıkarıyor. Dolayısıyla telefonuyla radyo dinlemek isteyen kişilere sesinin tokluğu ve baslığı sebebiyle uygun olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bunun yanında bir odaya ses dolsun, sessizlik bozulsun tarzı beklentisi olanlara da uygun bir cihaz olduğunu düşünüyorum. Ben bu cihazı bazı Turuncu Tornet videolarını editlerken laptopumun önüne koyarak kullandım. Kendi sesimi oldukça tok ve baslı bir şekilde duydum. Bu konuda benim de beğenimi kazandı. Peki bu cihaz kimlere uygun değil? Çok kaliteli müzik dinlemek isteyenlere uygun değil arkadaşlar. Çünkü müzik performansında bazı frekanslar bozuluyor. Bazen boğuklaşıyor. Bazı MP3 dosyalarında vokal güzel duyulurken enstrümanlar boğuk duyuluyor. Bazen bazı MP3 kayıtlarında enstrüman sesleri güzel duyuluyorken vokal sesleri boğuk bir şekilde duyuluyor. Dolayısıyla çok kaliteli müzik dinlemek isteyenlere uygun bir cihaz olduğunu düşünmüyorum. Yüksek sesle müzik dinlemek isteyenlere de uygun olduğunu düşünmüyorum. Bu arada cihazın en yüksek kademesinde herhangi bir ses bozulması yaşanmıyor. Ama yüksek sesle müzik dinlemek isteyenleri memnun edecek seviyede de çok fazla bir ses çıkış gücü yok bence. Yani kutu üzerinde yazan 2x5 watt RMS ses şiddeti çok küçümsenecek bir ses şiddeti değil ama bence bu cihaz için yeterli değil. Oldukça yüksek seste müzik dinlemek gibi durumlar için. Bu arada sesin kaynağını sunan cihazların ses çıkış seviyeleriyle de alakalı bir durum bu. Örneğin bu cihazın ses çıkış seviyesi düşükse tabii ki bu speaker'ın maksimum sesi yeterli gelmeyecektir. Dolayısıyla biraz ses kaynağının ses çıkış seviyesiyle de alakalı bir durum bu maksimum ses olayı. Açık alanda piknik gibi etkinliklerde kullanmak isteyenlere de uygun olmayabilir. Çünkü bu tür cihazların kapalı ortamlardaki performansıyla açık ortamlardaki performansları oldukça değişkenlik gösterebilmekte. Açık alanda ses 360 derece etrafa yayılarak yok olduğu için açık alanda yeterli gelmeyebilir cihazın ses şiddeti. Bunun yanında çok keyif alınacak şekilde müzik dinlemek veya film izlemek için alacaklara da bence uygun değil. Çünkü müzik ve film oldukça özel konular. Eğer müzikten anlıyorsanız cihazın ses kalitesi size yeterli gelmeyebilir. Bazı frekanstaki sesler duyulmayabilir. Bu da sizde hayal kırıklığı oluşturabilir arkadaşlar. Sizlere kablosunun uzunluğunu ölçmek istiyorum. Bunu göstermeyi unuttum. Kabaca 145 santimetre de kablo uzunluğu var. Bu ne demek oluyor? Cihazı Bluetooth'la laptopunuza bağlarsanız elektrik kaynağından 145 santimetre kadar uzaklıktaki her yere bu cihazı yerleştirebilirsiniz. Bu da yine merak edilen bir durum olabilir. Lenovo'nun Lecoo markasıyla üretmiş olduğu DS101 Bluetooth özellikli masaüstü soundbar tipi speaker bu şekildeydi. Cihazla ilgili herhangi bir sorunuz, görüşünüz ya da eleştiriniz olursa yorum kısmına yazarsanız bizler de ya da yorumlarınızı okuyan diğer izleyicilerimiz de bilgi sahibi olabilirler. Videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu konuda desteklerinizi bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.